Buraya ilk geldiğim günkü Alya değilim artık. Ama işte bu durum farklı. Ve annen o kadar iyi biliyor ki. Bizim içimizdekiyle baş etmeye çalıştığımızı o kadar iyi biliyor ki. Böyle yaralarımızı deşe deşe vuruyor bize.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir yeni bölümde bizde neler bekliyor? Evet arkadaşlar, dediğim gibi geçen bölümde de demiştim. Boran fazla yaşamayacak. Fakat hani gelmesi bile diziye soğuk rüzgarlar esmeye başladı. Sadakat direkt ayrılacaksınız dedi. Fakat Ayla ve Cihan eskisinden daha çok birbirlerine bağlanacaklar diye düşünüyorum. Fakat Sadakat Hanım bu araya girecek. Hani sürekli soğuk rüzgarlar estirecek. Sürekli boşanın boşanın diye tutturacak. Fakat Aliye buna dayanamayacak artık. Hani bir de oğlu da var. Bir yandan sevdiği adam, bir yandan da ölmemiş kocası. Yani Ali iki arada bir derede kalacak diye düşünüyorum. Fakat Cihan'dan vazgeçmeyecek. Hani ısrarla sürekli Cihan Cihan diye zaten son verilen programda da bunu öğrendik. Cihan da aşkına hani anlayacak yani. Sadakat da bunların arasına girilmeyeceğini anlasın artık yani yeter. Cihan'la Ali'yi istiyor biz. Daha ne istiyorsunuz yani? Reytingleri tavan yaptık Allah Allah. Ölüyü dirilte dirilte ne hale getirdiniz. Gerçekten Türkiye'de bir dizinin ikinci sezonu çekilmemesi onayını Uzak Şehir'de anladık yani. Ne alaka yani? Git kötü karakter getir, git onu bunu getir. Sen niye getiriyorsun ölüyü diriltiyorsun ya? Yani ölmüş, cenazesi yapılmış, Boran yaşıyor ha. Yok ebesinin nalı. Neyse şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız.